Ona söyledik de.
Boşuna mı demişler, mum ipine ışık vermez diye.
Bana WhatsApp'tan fotoğrafını atsana peki ya.
Ben o zaman bir yer hissettim ama. Bir yer hissettim yani.
Ya işte o eczacı sıkıntı yok.
Tamam.
Ben siz fotoğrafı sizden rica ederim. Çekiyor, çekiyor beyefendi. Fotoğraf çekin. Beyefendi çekiyor.
Şey, e, arada ben onu kırdım.
Evet. Hani ne?
Ben geldim.
İyi sen?
Sen dün geldin mi bayram?
Yok.
Şu Özgür'ü biz yerde sıkıştırsak.
Bugün de senin aran çok iyi.
Yok yok. Dedim ona bugün beni geldi öptü. Dedim sen dedim sakalları koydurmuşsun dedim yok. Dedim şimdi dedikoduyu yayacağım Özgür sakalları koydurmuş.
İğneyle tutturuyoruz, haberiniz olsun.
Yedim yedim burada yedim.
O zaman bayağı bir iğneyle tutturabilir misin?
Karşıdan görünüşü güzel.
Şey arıyor, jandarma arıyor,
Üç tane şey. Sağlık ocağının bahçesinde dört tanıyorlar. Coştular bir tane
Başkanım.
Allah hayırlı etsin.
Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun. Allah hayırlı etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Tamam, bir tane başkan.
Başkanım hoş geldiniz.
Bir tane başkan geldi.
Hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Merhaba. Allah hayırlı etsin.
Kürsüye sağ
Ben de ona yani onu önce yaptım.
Beklemiş oldum.
Bütün darlıklar var.
Ha, doğru, geçen sene beraber.
Hoş geldiniz. Nasıl yapacağız? Onlar taşıyacak.
Bir şeyler daha olsun.
Diğerler var. Tamam. Harika. Süper.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Cihan hoş geldin.
Aşağıda konferans salonu var.
Sayın Kurum İl Müdürlerimiz, Sayın Eczacılık Fakültesi Dekanım, Bölge Eczacı Odalarımızın kıymetli başkanları ve değerli yöneticileri, değerli Ecza Deposu yöneticilerimiz, değerli meslektaşlarım, sevgili misafirler ve basın mensupları, Türk Eczacıları Birliği elli altıncı Bölge Erzincan Eczacı Odamızın yeni hizmet binası açılış töreninde sizleri aramızda görmekten büyük bir gurur ve onur duymaktayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış ve protokol konuşmaları, fotoğraf çekimi ve kapanış. Şimdi sizleri başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunmasına davet ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli protokol, değerli misafirlerimiz, sizleri kurdele kesimi için tören alanına davet ediyoruz. Arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Türk Eczacıları Birliği Başkanım, Sayın Ticaret Odası Başkanım, Sayın Kurum İl Müdürlerimiz ve kıymetli protokol. Bugün elli altıncı Bölge Erzincan Eczacı Odası olarak yeni hizmet binamızın açılışını gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum. Bu anlamlı günde bizlerle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum. Eczacılık mesleği topluma sağlık hizmeti sunmanın, toplum sağlığını korunmanın en temel taşlarından birisidir. Sağlık sisteminin önemli bir parçası olarak meslektaşlarımız her daim halkımızın sağlığına hizmet etmek gibi güvenli ilaç kullanımı konusunda bilinç oluşturmak ve sağlık hizmetlerine kolay erişimi sağlamak için özveriyle çalışmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız bu hizmet binası da mesleğimizin gelişimine katkıda bulunacak, eczacılarımızın mesleğini daha etkin bir şekilde icra etmelerini sağlayacak bir yapı olarak hizmet verecektir. Bu yeni binamız sadece fiziksel bir mekan olmasının ötesinde meslektaşlarımız arasındaki dayanışmayı güçlendiren, bilgi paylaşımını artıran, Erzincan halkına daha kaliteli hizmet sunmamıza imkan tanıyan bir merkez olacaktır. Burada eğitimler, seminerler, çalıştaylar, mesleki toplantılar ve çeşitli etkinliklerle eczacılık mesleğinin her yönüyle daha ileri taşımaya çalışacağız. Bu projede emeği geçen başta yönetim kademelerime, personelimize teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca bu süreçte Erzincan Eczacı Odası hayalini gördüğümüz ilk günden bugüne kadar arkamızda çok güçlü bir birlikteliğin ve birliğin olduğunu bize her daim hissettiren Türk Eczacıları Birliği Başkanımız Eczacı Arman Üney'e de yönetim kademelerim ve üyelerim adına şükranlarımı sunuyorum.
Ve bu süreçte bu yapıyı almamıza koşulsuz şartsız onay veren merkez heyetime de saygılarımı sunuyorum. Selçuk Ecza Deposu'na, Berko İlaca, Kolay Soft'a, Nevzat Ecza Deposu'na, Orzaks İlaca, Erzincan Belediye Başkanımıza ve tüm paydaşlarımıza şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bundan sonraki süreçte Erzincan'da eczacılık mesleğinin hak ettiği saygıyı görmesi için, meslektaşlarımızın çalışma koşullarının iyileştirilmesi için elimizden gelen çabayı odamız adına göstereceğiz. Sağlık alanında attığımız her adımın toplumu daha hizmet, daha iyi hizmet sunma yolunda önemli bir katkı olduğuna inanıyoruz. Yeni hizmet binamızın Erzincan'ımıza, meslektaşlarıma ve camiama hayırlı olmasını temenni eder. Sizlere en içten sevgi ve saygılarımla selam ederim. Arz ederim.
Oda Başkanımız Sayın Eczacı Burak Sarıkaya'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Türk Eczacıları Birliği Başkanımız Sayın Eczacı Arman Üney'i kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, kıymetli rektörümüz, Merkez Heyetimizin, Denetleme Kurulumuzun değerli üyeleri, Erzincan Eczacı Odamızın kıymetli başkanı ve yöneticileri, ülkemizin dört bir yanından buraya gelmiş olan eczacı odalarımızın çok kıymetli başkanları ve çok kıymetli yöneticileri, Yüksek Haysiyet Divanımızın değerli üyeleri, çok değerli meslektaşlarım, Erzincan ilimizin çok değerli protokolü, basınımızın kıymetli emekçileri, hepinizi şahsım ve Türk Eczacıları Birliği adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen sene otuz Ekim'de elli altıncı Bölge Erzincan Eczacı Odamızın ilk genel kurulunda yine hep bir aradaydık. Hepimiz o gün de çok heyecanlıydık, çok gururluyduk. Yeni bir eczacı odasının kuruluşunu ve ilk genel kurulunu gerçekleştirmenin gururunu yaşamıştık. Meslektaşlarımızın kendi meslek örgütlerini yönetmeleri, kendi seçimlerini gerçekleştirmeleri, kendi iradelerini ile bölgelerine, mesleklerine yön vermeleri, mesleğimizin gelişimine katkı sunmaları gerçekten çok ama çok değerli. Sizler çok büyük bir sorumluluk aldınız ve bölgenizde eczacı odası kurulması için elinizi taşın altına koydunuz.
Bizler de her zaman olduğu gibi büyük bir dayanışma duygusu ile sizlerin yanında olduk. Olmaya da birlikte hareket etmeye de hep devam edeceğiz. altmış sekiz yıllık meslek örgütümüzün güçlenmesi meslektaşlarımız ve mesleğimiz için gerçekten çok önemli. Oda kurmak ve yönetmek gerçekten büyük bir iştir. Bu nedenle Erzincan Eczacı Odamızın başkanına, yönetim kuruluna, üyelerine ve tüm Erzincanlı meslektaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Çok kıymetli protokol, çok değerli meslektaşlarım. Bir yıl, bir yıl önce Eczacı Odamızın genel kuruluna katılırken iki ayrı heyecanı ve gururu bugün burada yaşıyoruz. Odamıza ait olan yeni, kullanışlı ve Erzincanlı meslektaşlarımıza yakışır bir hizmet binamız var artık. Ne kadar gurur duysak gerçekten az. Bu binanın satın alınmasından inşaatına, tefrişatından diğer işlemlerine kadar emeği geçen tüm meslektaşlarımızı odamızın başkanı Eczacı Burak Sarıkaya ve yönetim kurulumuz nezdinde tebrik ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Çok değerli katılımcılar, kıymetli protokol, Kurtuluş Savaşımızın ve bağımsızlığımızın mimarı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim en büyük eserim dediği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını geçtiğimiz sene kutladık. Bizler Atatürk devrimlerine koşulsuz bağlı olan ve her zaman o devrimlerin koruyucusu olacak bir anlayış ile tüm hayatımıza yön veriyoruz. Bunu buradan söylemem gerek. Erzincan Eczacı Odamız Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kurulmuş oldu. Ağrı Eczacı Odamız ile Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kurulan eczacı odaları olarak anılacaklar. Bu çok büyük, büyük bir gurur bizler için. Cumhuriyetimizin yüz birinci kuruluş yıl dönümünde de odamız modern bir hizmet binasına kavuşmuş oldu. Erzincanlı meslektaşlarımızı bir sene gibi çok kısa bir süre içerisinde böyle bir başarıya imza attıkları için de ayrıca yürekten tebrik ediyorum. Değerli meslektaşlarım, biz eczacılar toplum sağlığı, ilaç ve eczacılık hizmeti için yaşamsal bir role sahibiz. Bu nedenle meslek örgütümüzün doğru ve etkili şekilde yönetilmesi çok büyük önem arz ediyor. Unutmayalım ki birlikte hareket ettiğimizde ve hep birlikte umut etmeye devam ettiğimizde hayatlarımızı ve mesleğimizi daha ileriye taşıyabiliriz. Hep birlikte daha aydınlık yarınlara ulaşmak için her zaman tek bir şeye ihtiyacımız var, o da umut. Her başlangıç yeni bir umut demek. Sizler geçtiğimiz yıl bu umutla yola çıktınız. Bu yolda emin adımlarla güçlü, güçlü bir şekilde yürüdünüz ve yürümeye devam edeceğinize de yürekten inanıyorum. Çünkü sizler bu güce, bu vizyona ve bu duruşa, aynı zamanda bu iradeye sahipsiniz.
Bizim her zorluğu aşacak enerjimiz var, gücümüz var, kararlılığımız var. Çünkü birliğimiz var. Çünkü eczacı odalarımız var. Bunu asla unutmayalım. Bu düşüncelerle odamızın yeni hizmet binasının mesleğimize, meslek örgütümüze ve Erzincanlı meslektaşlarımıza değer katacağına duyduğum inançla hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Birlik Başkanımız Sayın Eczacı Arman Üney'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Akın Levent'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Eczacılar Birliği Başkanım, elli altıncı Bölge Başkanım, Sağlık Müdürüm, S T K'ların değerli temsilcileri ve Erzincan'ımızın ve bölgemizin çok kıymetli eczacıları, hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum, selamlamak istiyorum. Biz, e, bir sağlık mensubu olarak sağlığın, sağlık teşkilatlarının ayrılmaz bir parçası olan eczanelerimizi ve bunları yöneten eczacılarımızı çok seviyoruz. Onların yaptıkları hizmetleri çok değerli buluyoruz. Ve Erzincan'da elli altıncı bölgenin açılmış ve bu şekilde çok güzel bir hizmet binasına sahip olmasından dolayı da gurur duyuyoruz. Bundan sonra yapacağınız hizmetler, şimdiye kadar yaptığınız hizmetler için teşekkür ediyoruz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Akın Levent'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun'u kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, çok değerli vali yardımcılarım, Sağlık İl Müdürüm, Emniyet Müdürüm, Ticaret Odası Başkanım, kıymetli basın mensupları ve arkada kalan arkadaşlar, göremediklerim varsa onlar, çok değerli eczacı arkadaşlarım, elli altıncı Bölge Başkanımız, çok özür diliyorum, İl Genel Meclis Başkanımız da aramızdaymış, kendileri de. Öncelikle şehrimize kazandırılan hem elli altıncı Bölge ve odanın burada yeni hizmet binası vesilesiyle hepinize ve hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bizi onurlandıran Sayın Valimize de teşekkür etmek istiyorum. Erzincan'da nerede bir yenilik varsa mutlaka bizi onurlandırıyor. Şükranlarımı arz ederek hepinize saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Belediye Başkanımız Sayın Bekir Aksun'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Erzincan Valimiz Doçent Doktor Sayın Hamza Aydoğdu'yu kürsüye teşriflerini arz ederim.
Evet, konuşmama geçmeden önce bu protokol konuşmalarının bir sıkıntısını anlatmak istiyorum. Efendim şimdi isimleri zikrederken bazen art niyetsiz olarak bazı isimleri atlıyorsunuz. Bunu siz unutmuş olabiliyorsunuz ama muhatabınız için bu çok değerli. Onun için bu isim saymak çok riskli bir iş. Şimdi geçen biz bir törende saydık, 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 bir grubu unutmuşuz. Akşam biri sosyal medyadan tam iki buçuk sayfa döşemiş. Sayın Valim, orada konuştunuz, bizim de emeğimiz vardı, bizi nasıl görmezsiniz? Ama o kadar üzülmüş ki. Onun için müsaadeniz olursa ben değerli protokol deyip geçeyim. Protokol deyince zaten herkes üzerine düşeni alıyor. Onun için hakikaten bazen bizim için e, küçük olan şeyler bazen muhatabımız için çok değerli ve anlamlı olabiliyor. Onun için ben teşekkürümü sona saklayayım. Bu e, çok değerli. E, onun için değerli protokol diyorum, değerli misafirler diliyorum. E, bugün burada e, kıymetli eczacılarımız, değerli hemşehrilerim diyorum. Bugün burada şehrimizin sağlık sektörüne en önemli bir katkı sağlayacak Erzincan Eczacı Odası İl Temsilciliği'nin açılışında bir arada bulunuyoruz. Öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum ve şehir dışından gelen bütün arkadaşlarımıza Can Erzincan'a hoş geldiniz diyorum. İnsan sağlığı hayattaki en büyük hazine gibidir. Kaybedildiğinde önemi çok daha derinden hissedilir. Sağlık, insan varlığının en büyük sermayesidir. Bu sermayeyi koruyan, güçlendiren ve toplumun refahını arttıran en önemli meslek gruplarından biri de eczacılardır. Sizler her bir reçeteye şifa katarken aslında toplumun sağlıklı bir geleceğe adım atmasına vesile oluyorsunuz. Eczacılık mesleği sadece ilaç vermekten ibaret değildir. Bu mesleği hele Türkiye gibi bir yerde eczaneye gittiğinizde dişim ağrıyor hangi ilacı tavsiye edersiniz diye bize rehberlik yapıyoruz. Yani en zor iş eczacılarınmış aslında. Bu mesleğin derin bir bilgi birikimine, dikkat ve sabra ihtiyacı var. Eczacılar hastanın sadece bedenine değil ruhuna da hitap ederler. Bir hastanın karşısında duran eczacı ilaç kutusundan çok daha fazlasını sunmak zorundadır. Sabır, anlayış ve empati.
Dedemden dinlediğim bir hikayeyi hep aklımda tutarım. O eski zamanlarda kasaba eczacılarının adeta birer doktor gibi görüldüğünü söylerdi. İnsanlar en küçük bir ağrıda bile önce eczaneye gider, eczacıya danışırmış. Çünkü eczacı sadece ilacı vermez, aynı zamanda insanı dinler, anlar ve ona yol gösterirmiş. Bu köklü gelenek bugün de aynı hassasiyetle devam ediyor. Erzincan gibi kadim bir şehirde, kardeşliğin şehrinde eczacılık mesleğinin böyle bir temsilciliğe kavuşması sadece sağlık açısından değil, sosyal sorumluluk açısından da büyük bir adımdır. Ben öncelikle burada emeği geçen bölge başkanımıza ve Eczacılar Birliği başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu bir sosyal sorumluluk projesidir. Sağlık ancak güçlü bireylerin bir araya gelerek korunması gereken bir olgudur. İnsan yaşadığı toplum kadar sağlıklıdır. Eczacılarımız bu bilinçle, bu şuurla çalışarak Erzincan'ın sağlık sistemine büyük katkı sunuyorlar. Bu açılışın Erzincan'a hayırlı olmasını diliyorum. Eczacılarımıza bu kutsal görevlerinde başarılar temenni ediyorum. Erzincan'ın sağlık alanında daha da güçleneceğine inancım tamdır. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağlık müdürü nerede?
Hanımefendi, abla bir oradan çıkar. Hanımefendi bu tarafa alalım.
Evet, buyurun. Başkanım buyurun.
Dikkat edin bak, Mustafa çekemiyor.
Bu kadar kibar bir daha bulamazsın. Çok kibar konuşuyor.
Tamam mı? Tamam mı Mustafa?
Evet, al oraya, al al al. Başkanımı da al.
Başkanı da al.
Başkanım. Evet. Arkadaşlar, Erzincan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Sayın Valim.
Alandan oluşan bir yerdi. Burada böyle bir iki tane çalışma ofisi yaptık Sayın Valim. Bir tane de
toplantı salonumuz var.
Yani bizim kendi komisyonlarımız var. Nöbettir, sıralı dağıtım komisyonudur. Bu masaların bir kısmı aşağıda ve dışarıda olduğu için dışarıdan gelen misafirlerimize hem Erzincan tulumu vereceğiz yanlarında. Hem de burada zaten cin üzümüyle kesme kadayıf.
Tulum mu?
Tulum. Güzel dışarıda misafirimiz var Sayın Valim.
Lavaş ekmeğimiz, Evet.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah güzel olmuş. Başkanım. Sizin de
Başkan geldi az konuştu. Ya ben senelerce, senelerce üniversite.